Vedat abi hoş geldin ya. Neredesin sen?
Vedat abi hakikaten
Hiç, hiç de, hiç de iyi hoş gelmedim.
Aha kesin Trakya.
Orada, ses, orada sesi niye kapattınız?
Nerede ses abi ya?
Ben adamlarla, adamlarla irtibata giremedim ki sesim kapandı.
Yok ses falan kapatmadık abi.
Bir de oyundan çıktım bir iki sefer. Ne oldu?
Abi oyundan çıkmayacaktın ya. Sese çıkıp girseydin, sese çıkıp girseydin olurdu.
Hani arkadaş oyundan oyunda o şeye giremedim. Zaman aşımı dedi.
Allah Allah.
Hadi.
Batuhan o kadar, o kadar şekilsiz düştün ki aşağıya kim vurduysa.
Bak intikamım çok kötü olacak.
Oy!
Lan. Çatıdaki aşağı mı atladı lan?
Nereden sürüyorlar abi?
Bak benden söylemesi.
Güle güle.
İntikamım çok feci.
Güle güle. Ölmedi lan.
Yapma be.
Ah be! Lan Vedat abi, Vedat abi, Vedat abi.
İntikamım çok feci olacak.
Geliyorum abi.
Gel ben burada bekliyorum gel.
Geliyorum.
Bekleme abi. Bekleme abi, bekleme.
Ha, Hakan sen de Adana şivesiyle konuş. Geliyorum Vedat abi, geliyorum.
Geliyorum abi. Aykin.
Geliyorum. A ayıktın mı?
Ay ya.
Aykün mü? Ayıktın mı? <laughs> Aykün.
Ben şimdi yemek yiyorum. Yemek yiyorum bana dokunmayın.
Yanan evde biri var.
Abi ya yemin ediyorum ya. Bu,
Evet.
Geliyorum Hakan.
Nizamettin Baba.
Baba.
Batu bir daha. Batu bir daha.
Oraya basarız. Bomba. Uçuyor.
Orada içeri girdi. Yanan eve girdi. Ahmet.
Gördüm pencerede abi. Kenara kaçtı pencereden öbür tarafa bakıyor.
Bana mı geliyor?
Bak var sesi kapattılar yoksa var siz
Göktü.
Ah.
maçı alırsınız bekle orada.
Vedat abi ben size geldim abi, dert etme.
Lan ne oldu nasıl oraya geçmiş?
Abi,
Abi normalde karşıdaydım ben.
Gel abi.
Sizdeydim. Dedim böyle olmayacak.
Lan Nizamettin sen ne yapıyorsun ha?
Ne yapıyor?
bir daha geldi. Bir daha geldi.
Hile yapıyorsun sen.
Ne yaptım ki abi ben?
Lan oğlum silah attım sana baktım yanıma kadar geldin. Nasıl oluyor?
Orada orada orada.
Allah belanı.
Göktü ne yaptın?
Hamburger oldunuz ha.
Göktü çok kötü patlattı ya.
Aşağıdan geliyor.
Vurun.
Hakan abi.
Arka arka arka.
Nizamettin Baba.
Ya kardeşim benim peşimi bırak ya.
Göktü.
Hadi abi hamburger.
Aa Hakan'a bak, Hakan'ı vuramıyorum. Hakan'ı, Hakan orada ya, dikkat et sana doğru geliyor. Bak.
Abi orada orada.
Ah be.
Aşağıdan geliyor abi, aşağıdan geliyor.
Bak. Abi nasıl duvardan alabiliyorsunuz? Ben anlamadım.
Ya bir git Nizamettin abi ya.
Solda gitti. Yanan eve girdi. Yanan eve girdi. Göktü bas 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 bas.
Bastım. Dur ben kötü oynuyorum, önden geleyim.
Bomba kurdu oraya.
Bana sıkıyor. Batu bana sıkıyor. Batu kendini yemesin.
Onlar için güzelleşti. Dur lan çık.
Abi adamlar uyanık ya. Bak köyü açmıyorlar. Nerede böyle oynayamayacağım yer varsa orayı açıyorlar hep.
Nizamettin abi dur Nizamettin abi. Ay pardon Vedat abi dur Vedat abi.
Var ya.
Kale, o kaleyi var ya.
Onunla, ondan alakalı değil Vedat abi.
Kaleyi zindan ettim size ha.
Valla nerede oynamadığım yerler varsa oraya açıyor.
Batu. Hakan abim.
Yok be abi ya, her şeyi oynadık da biz diğer taraf dedik de burayı seçildi. Arkadaşlar burayı seçti.
Burada, buraya üç, burada üçüncüdür. Üç, üç, üçüncüdür oynuyor. Niye köyü seçmediniz?
Ya iyi de ya tamam da Vedat abi burada oynayamıyor diye seçmedik abi. Çocuklar oylama yaptı, burayı, burayı seçtiler.
Aa, tabii işte. İşlerine öyle geliyor ondan.
Ya abi ne alakası var? Yarımız öbür tarafta, yarımız bu taraftayız yani.
Yanan evde. Vedat abi nerede oynayamaz?
Ben şimdi yemek yiyorum.
Ah be, sonunda ayıktım seni.
Ulan. Ya bir önceki elde herkes düşmüş de şunu yapayım ya.
Abi Farkon lütfen.
Ben şu an yemek yiyorum. O, o yüzden kusura bakma, namazı bile kılmadım.
Afiyet abi.
Hakan abi sen misin o ya?
Ya bir dur bir Bülent abi ya.
Nereden vurdu seni?
Hop.
Çatı.
Merdivende.
Çatıdan vuramazsın. Çatıda değil o.
Hadi be.
Abi yukarıdan geldi.
Çatıda vursak... Yok be yavrum, çatıdan vuramazsın. Çatıdan vursa görürdüm.
Bak ya.
Seni yandan paketledik.
Ulan sen misin burada, ödüm patladı.
Hop be.
Ha ha.
Kapıda.
Gördüm gördüm.
Hop.
Bak ya.
Yapma lan.
Abi mezbahanenin oradaki eve kaçtı.
Çocuğum çok pis vurdunuz ya.
Aşağıda mezbaneye gidiyor Ahmet dediğin gibi.
Kale de böyle abi.
Neyse siz devam edin, ben yemek yiyorum.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
Batu geldi. Batu geldi, geldi, geldi.
Abi ben de ba- basıyorum ölmüyor ya.
Demin aynısı bana da oldu.
Bana da oldu lan.
Nizamettin dur. Dur.
Hadi be.
Abi ben niye göremedim ya?
Dur Bu Kımıldamasan görecek.
Oğlum tek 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 elle oynuyorum ha. A aşağıda aşağıda. Merdivenlerin orada aşağı iniyor.
Ulan Nizamettin abi ya.
Aşağıda aşağıda. Yine aynı yere indi merdivenlerin oraya. Kim var orada?
Batu, Batu.
Bak biri bana bomba atıyor.
Batu ya topraklı yolda Batu.
Ne oluyor lan?
Aha.
Ya.
Geliyor kalenin önünden.
Ya Nizamettin.
Lan bu adam bizim
Abi.
Nizamettin olmaz.
adam bana bizim bana bak bizim adam bana sıkıyor ya. Kafayı mı yedi?
Vedat abi seviyorlar seni. Alemde bir namın var abi.
Vallahi Ahmet yanındaki kim o? Bana sıkıyor vallahi.
Ya ben bilmiyorum abi, ben yalnızım şu anda.
Oo çatıdan sıkıyor çatıdan. Beni şimdi zonlamış oradan sıkıyor.
Abi ya.
Hoppa. Hakan abi şeyde.
Hakan yanıma gelmiş yanıma.
Var inşallah.
Tamam.
Ya abi inşallah dedikçe daha kötü oluyor. Anlamadım ben ya.
<laughs>
Oo çok güzel yere çok yere
Neredesin be abi ya?
çok güzel yere gelmişim ya.
Buralara gelme Batuhan, buralara gelme.
Bak. Night Gidieri bombası bu.
Aha Bülent abi.
Geçici bir bomba.
Allah.
Hakan beni vurdu yerde ha köşede.
Hakan abi köprüde abi.
Orada orada. Olsun. Dur şu yemeği bitireyim. Ya adamlar otuz beş yapmış ya. Tamam.
Abi diyoruz işte, anlamıyor. Adamlar yardırıyorlar yani.
Olsun biz onlara avantaj verelim ki bir daha kaçmasınlar, oynasınlar bizimle.
Yani ben sana söyleyeyim, böyle Nizamettin'in açmasındaki maksat sen oynayamıyorsun diye Nizamettin'i burada iyi oynuyor diye abi.
Ya yuh ya.
Abi buldum da nerede çatıdalar?
Oğlum sen ne ara o mayınları patlatmadan geldin buraya ya?
Abi iki kişi çatıda. Vedat abi.
Bir dakika canım ben yemek yiyorum ya bir yerde pustum şimdi çıkacağım.
Of.
Yunus!
Batu yardım Batu.
Yunus! Yunus Emre! Yunus!
Allah çatıdan var ya kafayı çıkartsam.
Lan oğlum bizi de patlattın.
Arkadaşlar geliyorum.
on sekiz.
Abi çatıda biri tamam da.
Oğlum Cüneyt Arkın geliyor.
Lan Nizamettin.
Batu şey Batu çatı Batu.
Abi ne yapıyorsun?
Batu ben şuraya gireyim.
Bu adam bana niye sıkıyor ya?
O yemiş kafayı ya.
Aa!
Herkese sıkıyor ya.
Vallahi bana niye sıkıyorsa?
Gözleri görmüyor demek ki garibimin.
Ya bir level abi o adam ya.
Ha daha çocuk o zaman o ya.
Aynen.
Ee,
Yeni başlamış demek ki. Aylak.
of sıyırdı bir şey. Nerede de olsam herifler burada.
Oh be.
Lan. Oh be me.
Ya ne yapalım, adam öldüremiyoruz ya.
Bu kim ya?
Ulan Vedat abi.
Dur be Nizamettin, yemek yedik dedim ya sana. Daha yeni. Bir ısınayım biraz.
Göktuğ yanında var mı Göktuğ?
Anlamadım.
Yanan evde kimse var mı demeye gerek var mı? Nizamettin abin geliyor.
İşaretli.
Nizamettin yavaş gel.
Tek gelmiyor. Bir kişi daha gelecek arkasından.
Yavaş gel Nizamettin. Bak işte Nizamettin nereye gidiyor? Arkadaşlarının yanına gidiyor. Her, herkesin yerini açık etti Nizamettin.
Vay hepsi burada, hepsi gibi. <laughs>
Lan arkadaş bu şeyi nasıl yaptınız lan? Ya Allah sizi davul etmesin ya.
Ulan var ya.
Oğlum kendi
Tam,
Abi yerini biliyorsunuz, vurun ya.
mayınımla kim patlattı beni ya?
tam, tam Nizamettin'i vuracaktım. Tamam mı? Baktım bomba patladı. Ulan kim vurdu beni?
Baba! Abi nasıl olur böyle bir şey ya?
Oğlum bu nedir lan?
Oh be. <laughs>
Of, çok acımasız ve vahşi oynamaya başladık abiler.
Evet arkadaşlar haydi davranın, geliyorum.
Ya adam aynı tuzağa iki kere gitti ya.
Savunun, Battal Gazi geliyor.
Aynı tuzağa iki defa gittin değil mi?
Sağ olun ulan, Battal oğlu Hüseyin Gazi geliyor.
Doğru diyorsun.
Nizamettin'e bak, Nizamettin'e.
Bomba mı atıyorsun lan? Allah belanı vermiş. Dedim imkanı yoktu bana değmez.
Evet.
Helal olsun.
Ama yapıştırıcı o. Göktuğ ben senin yerinde olsam mutfağa gider bir su içerim birader. Yapıştırıcılı bombayla öldüm. Bak geliyor. Gelme gelme gelme.
Aa, alçak herif gelmiş yanıma, Hakan'ı vuracağım vuramadım.
Hakan abi gelme ya. İçeride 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 evde. Bas bas Vedat abi orada.
İçeride mi?
Evde evde.
Emin misin?
Sağdan gireyim.
Aa ikisi de buradaymış ya.
Evet abi diyorum sana.
Ya sen şimdi önümde olunca sıkamadım ki. Oradalar mı?
Oradalar abi, bomba neyi bakıyorlar buraya, bir şeyler oluyor burada.
Tamam.
Aa, olmuyor ama vallahi olmuyor ya.
Gel abi.
Ayıp oluyor yani şimdi böyle.
Bir daha var.
Ulan var ya Batu.
Buradayım. Anne buradayım.
Tamam mı abi?
Kan gibi abi.
Batu bittin. Tükettim seni şimdi. Nereden vurayım bilmiyorum ama. İlla ki bulurum.
Buraya iki kişi sığamayız biliyorsun değil mi?
<laughs> Abi ya.
<laughs> Biliyorsun değil mi?
Ya birader sal lan beni.
Bitmiyor bombalar.
Aa! Kaçırdık adamı burada, yanan yanan ateş var evde. Lan hazırcı Nizamettin.
Ne yapayım abi? Önüme geldi vurdu.
Var mı bir sıkıntı Nizamettin?
İstem.
Yok abi.
Öbür tarafta var mı bir sıkıntı?
Yok.
Tamam orayı tamam.
Tamam abi.
Bak. Geldi çatı altında.
Hadi lan gittik mayına bastık.
Aradan girdi. Bombaya gitti. Hayırlı başarılar.
Bombaya kurban mı oldu?
Anlayamadı dedi.
Ben bakıyorum abi, sen oraya bak.
Abi elli iki otuz sekiz on dakika var ya. Vedat abi sihirini konuştur abi. Süper güçlerini aç.
Valla şu an bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Lan kim atıyor?
O ne lan?
Kullanıyor.
Hayır lan hayır.
Hayır lan bu kim atıyor bunu ya?
Adam oynamayı bilmiyor ya
Hayır.
Abi yok siz saçmalıyor bu ya.
abi, ondan olabilir. Saçma oynuyor abi ondan ya.
Abi saçmalamasın ya Allah Allah.
Atar mı ha oyundan bak.
Bize sıkıyor, bize sıkıyor Hakan abi.
Atın onu oyundan ya. Oylan şunu ya. Kimdi o?
Bırak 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 oynasın.
Bize sıkıyor abi işte.
Dur lan. Ne yazdı?
Fahit Malek ya.
Fahad Malek kim lan bu?
Oğuzhan abi bize sıkıyor abi.
Öğrenecek öğrenecek.
Lan oğlum buradaki çocukların hepsi
Öğrenecek değil değil adamlara sıkıyor ya dönüp.
Yok ya.
Hayır.
Evet ya manyak ya.
Nizamettin at şunu gitsin.
Atın oradan.
Nizamettin
At şunu
Ben, ben
gitsin.
Nizamettin at.
atamıyorum abi. Ben sadece atamıyorum abi.
At at.
Oğlum, oğlum kurucu sensin lan.
Lan at at.
He tamam attım abi.
<chuckles>
Abi gerçekten de çok vuruluyordu bir de. Bize sıkıyor abi.
Bize bence bak lan bizim adamlarımızı atıyor ya.
Bize sıkıyor abi. Ondan sonra ben dönüyorum bakıyorum kim sıkıyor diyor.
Çatıdan kayarak düşmek kadar saçma bir şey yok ya.
Vurdum vurdum Ahmet, vurdum onu. Hasan vurdum onu.
Öyle mi? Tamam abi devam ediyorum o zaman.
Dikkat et. Aa, seni karşıdan ama karşıdan indirdi seni herhalde.
Gerek kalmadı abi.
Ya M G iki kere aynı yere vurdu kurtuldum ya.
Abi arkadan arkadan bakıyoruz da karşıdan değil yandan indirdi abi.
Vallahi.
Yok yok o şey.
Bir daha yandan indirdi mesela.
Lan nereden atıyor bu?
Abi sağ taraftan ya. Benim vurulduğum yerin sağından.
Lan bu şerefsiz.
Hakan sağında, Hakan aşağıda, Hakan aşağıda.
Ulan adam beni bombayla indirdi ya.
Bak. Night derici. Abi. Ya bak gelin kafama sıkın. Ama ne olur onur kırıcı öldürmelerde bulunmayın. Yapıştırıcı da bomba. Yok arkadan kesme, üstten zıplama. Altına bomba yerleştir.
<chuckles>
Ayıp, ayıp ya.
<laughs>
Yakışıyor mu size ya?
Bak bunlara varım yani ama öbür türlü.
Yakışır mı sana Nizamettin ya?
Beni demin kim vurmadı mesela? Biri arkamdan sıkıyordu.
Ha bunu bomba atıyor biri.
Batuhan çok dönüyorsun Batuhan. Dönme yemez.
Ölmedi mi lan o?
He?
Nasıl ölmedi lan?
Geliyor.
Hakan abi gelme.
Ulan be.
Tamam.
Mayın kurarken.
İyi alıştınız mayın kurmaya ha. Mayıncılar sizi.
Yanan ev, yanan ev, yanan ev.
Ulan Vedat abi, ulan Vedat
Yanan ev Vedat abi,
Tam bomba atıyor daha sana.
Gördün vurdu beni vurdu. Orada Nizamettin orada. Ben gidiyorum arka taraftan. Bana bırak onu.
Yusuf saklanmışsın ve sesin de çıkmıyor.
Abi be etliye sütlüye karışmadan orada takılıyordum.
Abi sistem abi, sistem abi var ya oyunun bel kemiği ya yemin ediyorum. Şampiyonu benim etraf.
Ulan, ulan Batuhan. Artık ağzının yerini biliyorum.
Al! Ya Nizamettin abi bırak şu bomba işlerini ya.
E siz uyanık olun, çözün onları.
Yanan evin içinde, yanan evin altında.
Orada zaten içeride o. Hep orada. Bak ben gidiyor muyum oraya? Biliyorum çünkü.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Başıma ne geleceğini.
Hakan abi. Gelme gelme. Ar geri git. Geri git gelme.
Ah Hakan abi.
Bak bir daha geldi. Ha dedim ben geri git diye.
Peki. O da güzel.
Evet.
Aha M G S kim? Göktuğ abi.
Lan şu mayın kurmaya geliyorum oraya oradan. Peki. Peki abi. Peki.
Peki.
Peki abi.
Mayıncılar sizi. İyi alıştınız mayına.
Peki abi ya ben A iki değil oradan sıkıyorum.
Hakan sen dua et, geç kaldım.
He gördüm geç kaldın, bir durdun orada.
Ee, geç kaldın sen. Gördüm sen ama geç kaldım. Bak karşıdan çatıdan biri bana sıkıyor.
Hakan bu Nizamettin park etti buraya.
Nereden geldi lan?
Geç kaldım geç. Heh, tam yerine gelmişim ha. Koruyun beni.
Bak.
Aslanlar.
Abi çatı çatı. Çatı bir.
Cüneyt Arkın geliyor, koruyun beni.
Bir yerde biri mi sürünüyor lan?
Bir çatı.
Sürünüyormuş, Allah kahretmesin.
Lan Nizamettin neredesin oğlum sen?
Lan Hakan. Tamam.
Vurdu mu seni Hakan?
Evet yerde ya o yerde.
Nizamettin'i patates edecekler. O park etti gitti ya.
Yapma ya. Çatı, çatı.
Bak gene vuruyor bak ya.
Hile yapıyor, hile yapıyor Hakan.
Ah be, mermim mermim.
Bak hile yapıyor Hakan.
Hile mi? Ne
Hile ya hile
Vuramıyorum.
alaka abi hile ya?
hile.
Abi hile mile yok ya Vedat abi. Bari sen deme be.
Niye? Hile yapıyor bak, vuramadım.
Vurdun ya abi, daha nasıl vuracaksın?
Yok be abi ya. Ha.
Aha. Bana bak, bir çay verin bana be.
Çay geldi abi. İstiyorsan paylaşalım.
Ana!
Hoş, hoş geldin Bahar.
Ulan saat yine dokuz oldu. Neyse bu saate bakmadım ya.
Birader bana bir yer ver, yol ver de geç şuraya.
Ah gel.
Eyvallah.
Bombacı, bombacı mülayimler. Bunlar şeyden alıştı ha.
Hep Nizamettin abi hep.
Göktuğ oraya gitme Göktuğ.
Ah be.
Efendim?
Göktuğ orada ölüm var Göktuğ.
Nizamettin'in şeyinden alıştı bunlar.
Allah Allah. Kaç o zaman.
Bunlara hep Nizamettin abi alıştırdı.
Tabii.
Göktuğ orada ölüm var Göktuğ. Orada Hakan abin uzaktan aldı çevirdi gelip patlatacak bizi orada. Ha, yer mi Anadolu çocuğu ha?
Aa, kaçırdım. Nasıl kaçırdım seni Hakan be.
Ay Benito Mussolini.
Hakan orada çatının altında, dikkat et. Batu. Vurdun mu?
Evet.
Oradan gelmeyi düşünüyordu o bana. Tamam. Çatıdayım, dikkat et. Kurban mı oldun?
Yani olacağı oydu Batuhan.
Ya her yer bomba işte.
Ay mayın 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 mayın.
Boşuna demiyoruz. Şu bombaları bir de kapatalım diye.
Yok ya ben bombalardan geçiyorum hep.
Abi ben size diyorum. Ben, ben size diyorum.
<laughs>
Bombalar bombaları kapatırsanız benim elektrik teknem gider.
Batuhan ya zorundan geldin ama sen de git. <laughs>
Ana! Ana!
Ya ben de diyorum niye koyamıyorum ya.
Burada Nizamettin var.
Ha geldi.
Nizamettin'i yedirmeyiz sana.
Son anda gördüm ha, ayıktım.
Lan bu Nizamettin hakikaten park etmiş gitmiş ya buraya.
Hoppala. Nerede?
Yok yok keyfine bakar. Yem attım oraya. Hakan abin geliyor şimdi oraya.
Batuhan sen niye ısrarla arkadan geliyorsun?
Abi o tarafa atıyor. Ben de o taraftan geliyorum.
Allah Allah.
Batu çatının altında, çatının altında Batu.
Ulan hala kimse bombayı basmadı bir be ya.
Çatı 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 çatı. Çatı.
Ulan şu mayını kaldırsanız var ya, yemin ederim nefes alamazsınız. Nefes.
Değil mi?
Abi ola Hakan'a bak, atıyorum ölmüyor lan.
Yeni doğdum ya.
Ya nice.
Evet, ondan yeni doğduğun için ölmedin zaten. Aynen. Gördüm ben seni, yatmışsın yerde.
Yok,
Orada çatı dibinde yatıyor, yerde yatıyor şey Batu. Köşede. Köşe benim diyor. Benden kimse alamaz onu diyor. Orası bana ait diyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir dakika lan Batuhan nereden beni?
Elimde makine yok.
Batu, Batu git tam köşede yatıyor orada e, bir tane.
Atladı atladı atladı.
Hayır hayır. Abi, abi bir durun ya. Bir hemen zart diye vuruyorsunuz ya. Yavaş.
Ya hay mayına tüküreyim ya.
Bırak.
Mayından, mayından dolma gibi.
Benim var.
Hop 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 hop.
De öyle.
Ne oluyor abi?
Sen, sen de öldün.
Ah vuramadım. Batu sana doğru geliyor arkandan, dikkat et.
Adam mayınla eş götürdü ya. Şaka gibi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Aa Oğuz vurdu beni.
E tabi orada çok gitmiş taktik veriyorsun.
Yok ben geç kaldım. Seni fark ettim ama çok geç kaldım.
Hakan abi beni arıyorsun, orada değilim bu arada. Oraya kurup başka yere kaçtım ben.
Yok ben sana demiyorum. Yok yardırıyorum ben. Ben aramam kolay kolay.
Koru beni Batu. Birkaç kişiye selam vereyim ben burada.
Ver ver abi ver. Süre bitiyor ama.
Bitsin. Süre bitsin ki ben de işime bakayım ya.
Bir köy açak da.
Nereye koymuş biliyor musun bombayı?
Nerede lan kayboldu herif?
Geliyor buraya geliyor. Kesti beni.
Ulan şunu atamadım ya. Attım yoksa.
Vedat abi.
Güzel kesti.
Atamamış.
Bir köy açalım ya.
Şimdi köy açın ama ben kalkacağım. Ben biraz geri şey yapacağım.
Çay var mı?
Siz şimdi devam edin, tamam mı? Ben görevimi bitireyim geleyim.
Ben hemen iki dakikaya geliyorum abi.
Geçmişiz.
Beyler ben de çıkıyorum. Elinize sağlık. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Eyvallah. Hakan görüşürüz. Gençler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Vedat abi
Tamam, devam ediyorum ben.
Sen, sen de mi gidiyorsun Ozan?
Saat kaç ya? Bir dakika.
Abi ben sabah erken işe kalkacağım. Bir de saat dokuz olmuş, biraz işlerim var abi.
Vallahi ben, ben de erken kalkıyorum. Devam et. Ben de erken kalkıyorum.
İşlerim var, işte.
Ben daha oynayacağım akşama on ikiye kadar.
Abi, Abi öyle ben daha sabah namazı kalkıp gidiyorum işe, o yüzden şey.
Ha tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hadi.
O yüzden
Allah'a emanet olun.
Ben hemen geliyorum abi. Bir dakika.
Güzel oldu. Elinize